Bunca kahrı, bunca derdi Mevlam yalnız bana mı verdi? Bunca kahrı, bunca derdi Mevlam yalnız bana mı verdi? Eller muradına erdi, gitti cananım gelmedi, gitti cananım gelmedi. Erisin dağların karı, geçti ömrümün baharı. Ecel kapımı çalmadan durma gel gönlümün varı. Ecel kapımı çalmadan durma gel gönlümün varı. Takatim yok yürümeye, gidip cananı görmeye. Takatım yok yürümeye, gidip cananı görmeye. Can başladı çürümeye, yine cananım gelmedi, yine cananım gelmedi. Erisin dağların karı, geçti ömrümün baharı. Ecel kapımı çalmadan durma gönlümün varı. Ecel kapımı çalmadan durma gel gönlümün varı.